Hocam benim biraz işim var da. Ulan siyah bir şey. Anne! 3, 4, 5. Anında burası. Abi çok yürütüyorlar beni ya. Sabahtan akşama kadar yürü yürü yani yoruluyorum yani.
Ağlama, ayıptır ya. <laughs>
İstanbul'u Anlat Bana her pazar saat 13.15'te YouTube kanalımızda. Senin oğlan senaristmiş ya abi.
Evet.
Bana bir rol mol bir şey falan ayarlarsa şey yapalım. Onu şey, tamam onu.
Şimdi